Fırat aşk olsun ya. Nerede kaldın hayatım?
Hoş geldin Buket. Kusura bakma ya. Şu lokanta için biraz muhasebe müdürleriyle toplantı yaptım.
Ha.
Ha?
Giriyor musunuz siz o işe?
Evet. Birbirimizin iş hayatına mı karışacağız? Böyle mi olacak yani? Birbirimizden habersiz hiçbir iş yapamayacak mıyız?
Yok ya, biz o çiftlerden olmayalım bence.
Ya seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Bundan daha önemli bir şey yok benim için.
Yok. Ama günün birinde sana bunu hatırlatırım, tamam mı? Sakın unutma.
Bu da Şadiye. Efendim? Evet, evet. Kaydını da yapın. Bizim kardeşimiz. Tamam.
Şadiye mi gelmiş? <laughs>
Ay abla çok güzelmiş burası ya. Hasta oldum bu eve.
Evi bu gece bir test sürüşüne çıkartalım bakalım. Eğer beğenirsek hemen yerleşiriz ha.
Ay burayı beğenmeyen ölsün Fırat abi ya. Ben şurada ne kadar güzel yürüyüş yaparım ha sabahları.
Şadiye, spor salonu da var.
Yüzme havuzda.
Of.
Hadi hadi geçin oturalım. Güzel bir gece geçirelim ha. Hadi yemeklerden yemek beğenin bakalım. Sen de aç bakayım şu laptopunu. Bize bir şeyler söyle.
Ya ben şey ama böyle küçük yağsız bir şey yiyeceğim, olur mu?
Niye? 32 kilodan 20 kiloya düşmek için mi? Niye?
Şişmanım ben ve her yerimden yağ fışkırıyor benim. Ayrıca sen ne laptopundan bahsediyorsun? Benim laptopum var.
Aç bakalım. Masadakini.
Şaka.
Aç aç.
Ay inanmıyorum. Laptop mu aldın? Ay inanmıyorum.
Seni bilgisayar kursuna yazdırdım. Yarın başlıyorsun hemen.
Nasıl ya, böyle okula gider gibi kursa mı gideceğim artık?
Temelden başlayacaksın işe.
Ay çok güzel bu. Ya Fırat abi sen beni çok mahcup ettin ama çok pahalıdır bu.
Sen de beni mahcup edeceksin. Sular seller gibi ezberleyeceksin bilgisayarı, tamam?
Tamam tabii canım tabii. Ay çok güzel.
Ay. Ay çok yedim, öleceğim. İmdat. Ay çok yedim.
Seni yürüyüşe çıkarttırayım mı? Bayağı bir...
Aa, yok yok istemem. İstemem.
Ya buna bir şey oldu Fırat abi ya.
Şadiye, dokunma dedik, oynama, bozarsın dedik, dinlemedin değil mi? Ha?
Ver bakayım, ver. Ben bu işlerin uzmanıyımdır, ver.
Hayır, şuradaki tuşa bastım böyle oldu.
Ay o tuşa basmayacaksın kızım. Dur, yarın gideceksin kursa. Bırak bakayım. Neymiş?
Efendim Deniz.
Ne? Hay ne oldu? Ne? Ağlama, ağlama, anlamıyorum hiçbir şeyi. Dur bir dakika, neredesin? Tamam, gel evdeyim gel. Tarabya'dayım, çık gel hadi bekliyorum tamam. Hay Allah'ım ya.
Ne oluyor yine?
İki gözü iki çeşme ağlıyor.
Sermet'le lokanta yüzünden kapışmışlardır yine. Al. Başlayacağım bu aşkın ızdırabına ya. Bu akşam huzur kalmadı anasını satayım.
Ben de hiç çekemeyeceğim. Ben erkenden yatayım gidip.
Kalk kalk hadi. Ben de çekemeyeceğim.
Hadi.
Ya
Yürü.
bir dakika durun şu Fırat ya Şadiye şunları bir toplasa.
Ama
Tamam da bir şuraları toplayın ya. Fırat şura... Ya bir yardım edin. Of ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.